Selam. Dün vlog çekmedim. Bugün çekiyorum. Kaçıncı gün olduğunu da hatırlamıyorum. 20 mi 21 mi oluyor şimdi?
Anneme geldi.
Hoş geldin.
Sen.
Şimdi bir hava almaya çıkacağız. Bu arada saat 15.51, 4 oldu. Dışarıya çıkartacağım Melodi'yi. O yüzden de bir hemen güneş kremimi süreyim dışarı çıkmadan önce. Şöyle.
Anne, çantamda ben oynuyorum.
Canım. Evet. Melodi'ye de sürdüm kremini. Önce Melodi, sonra ben. Melodi'nin güneş kremi de banyoda. Ah, keşke getirseydim, gösterirdim size. Onunkisi tabii ki tamamen mineral, filtreli bir güneş kremi.
Öğreniyor.
Evet.
Öğreniyor. Sen ne güzel
Böyle gözlerime de sürüyorum. Sonra da yanıyor işte.
Ne güzel yapıyorsun.
Ama yapacak bir şey yok. Güzel yapıyorsun öyle. Şimdi elime de süreyim. Aa, saçım da olmuş. Okey. Şimdi dışarı çıkacağız. Bir markete kadar gideceğiz. Hem de Melodi birazcık hava alsın. Belki parka da gideriz.
Hem melodi,
Belli olmaz. Hem Melodi de biraz hava alsın. Değil mi?
hem siz bilelim.
Siz beni <laughs> Öyle yani.
Gitmeden bizi alıyorsun.
Bugün sabah niye çekemedim biliyor musunuz? Hemen söyleyeyim de. Çünkü saat 4 çok geçe kaldı aslında vlog başlangıcı.
Ben
Dün de bir aslında şey yapmıştım. Böyle bir günlük bir ara vereyim, biraz dinleneyim.
sen ne diye çantayı tut.
Ondan sonra da işte sabah erkenden böyle kahvemi demlerken bilmem ne yaparken falan böyle işte başlarım, çekerim, müzik de koyarım, şöyle de yaparım, böyle de yaparım, konuşuyordum.
Annemde, om sende, om sende, hem de son bir yerde.
Sonra sabah kahvaltıyı hazırlarken Melodi'ye kahvaltıda bal veriyorum biraz.
Sonra bir yer.
Böyle balın kavanozu şu büyüklükte. Çat diye elimden kaydı, düştü.
Bir sende bir de.
Yer olduğu gibi cam.
Bir sende bir de.
Çünkü işte yani şu kavanozsa şu boyut şuraya kadar bal doluydu.
Bir sende bir
Üstü boştu ve boş olan yer olduğu gibi parçalandı. Balın olduğu yer hadi camı korudu da öbürleri parçalandı. Sonra tabii bütün mutfağı temizlemek zorunda kaldım. Bayağı dip köşe her taraf cam olmuştu.
de.
Çok fazla.
Aha. Okay.
Sonra işte mutfağın halılarını, daha doğrusu kilim ince onlar. Makineye attım. Onlar yıkandı. Bir tanesi yıkandı, diğeri yıkanıyor şu an. Yerleri de şeyle sildim. Çünkü sil sil çıkmadı o ıslak şeyler var ya, deterjanlı mendille bari kabasını alayım sonra sileyim dedim. Olmadı. Silinmiyor yani, bal inanılmaz yapışmış.
Evet. Yerleri de böyle kaynar suyla vileda yaptım. Kaynar su içine de bulaşık makinesi deterjanının tableti.
Almış. Döküldü annemin elinden.
Cillop gibi temizledi yerleri. Tek sorun biraz iz bıraktı. O iz bırakıyor ama inanılmaz güzel temizliyor.
Ben annemin elinden döküldü böyle.
Bir de kaynar suyla temizlediğim için o bal hemen çıktı. Yani hiç şeye gerek yok. Böyle ekstra üstünden geçeyim sileyim falan gerek yokmuş aslında.
Böyle döküldü.
Kaynar suyla bir vileda yapınca cillop gibi <laughs> oldu yerler. O yüzden bu saate kaldı başlangıcı. Ama konuştum. 3,5 dakika konuşmuşum. Hadi o zaman biz gidiyoruz değil mi Melodi?
Şu an ben yapar hem de yapamaz da.
Evet. Peki bir de düzgün konuşsan.
Zaten
Gidiyoruz biz değil mi?
tamam gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Hadi.
Yandım yandım. Mahvoldum. Yüzüme bakın. Bir dakika, şuradan ışık vuruyor ya. Heh. Görüyor musunuz? Buram ve şuram. Şu alnım İnanılmaz yandı. Şimdi yüzümü yıkadım. Dışarıda çok kalmadık. Yani bir yarım saat kaldık dışarıda. Ondan sonra bir de parka gittik. Melodi Hanım parka gitmek istedi. Melodi Hanım. İşte Melodi parka gitmek istedi. Sallanmak istedi biraz. Onu parkta salladım. Sonra salıncaktan indi, ortalıkta dolandı, koştu koştu falan. Biraz enerji atsın istedim açıkçası. Birkaç gün hava soğuk olduğu için çıkartmamıştım dışarıya. Doğal olarak okey suyuna gittim ve krem sürmüş olmama rağmen çok yandım ve sızlıyor buralarım. Çok fena oldum. Neden böyle olduğumu bilmiyorum ve canım acıyor şu an. O yüzden hemen şey süreceğim. Bu bir kurtarıcıdır arkadaşlar. <laughs> Avene'in Sika kremi. Çok güzel ve bitmek üzere gerçekten. Ve bu şey büyük boyu. 100 ml olanı. 100 ml olan. Bunun 40 ml olanı da var. Ben Melodi ile beraber kullandığım için 100 ml aldım bunu. <clears throat> Şimdi hazır şunu yaparken de sohbet edelim istedim. Çünkü çok bir şey dışarıda çekemedim. Çünkü inanılmaz bir güneş vardı. Zaten halimden anlıyorsunuz. Hiçbir şey de sürmedim. Hiçbir şey de giymedim üstüme. Böyle tişörtle çıktım. Çünkü resmen yaz gelmiş. İnanılmaz güzel bir hava vardı. Şimdi bunu yüzüme boca edeceğim ben. Oh vallahi sürdükçe rahatlıyorum şu an. Şunun kremin değdiği yerler böyle buz gibi oldu. Ve çok güzel oldu. Aynam nerede? Ayna yok. Şuradan kameradan bakıp süreyim. Ay çok fena. <laughs> Hiç sevmiyorum yanmayı. Ben çocukken krem falan tabii sürmem gerektiğini bilmiyordum o zamanlar. Yazlıkta Arkadaşlarımla sabah 9'da denize gittik. Ya bu benim hep her yaz başıma gelen bir şey aslında ama şu an olan o spesifik şeyi anlatacağım. Saat 9'da gittik denize ve akşam saat 4'e kadar falan oradaydık. Şimdi arkadaşım esmer zaten, ona hiçbir şey olmadı. Ben nasıl oldum biliyor musunuz? Yani şurada gösterebileceğim bir renk olmalı. Bunu gösterebileceğim bir renk olmalı. Bu renk oldum. Böyle kıpkırmızı. Bordo hatta. Allah'ım öyle kötü oldum ki yani yüzüm, omuzlarım, bütün vücudum, her yerim. Sonra tabii ki cildiyeye. Her yaz yaşadığım şey benim. Bütün gün iskeleden denize atla dur atla dur. Ondan sonra her tarafım kıpkırmızı olmuş güneşten yani. Sonra bütün yaz boyunca krem kullanmak zorunda kaldım. Yani hem güneş kreminin dışında. O cildime öyle kötü oldu ki su topladı her yerim. Şey yapıyordum böyle kalın bir merhem tabakası sürüp özellikle yüzüme. Bir hafta falan sürmüştüm onu. Ondan sonra da çok dikkat etmiştim kendime. Ta ki bir sonraki yaza kadar. Çünkü hep aynı şey oluyordu yani. Ben hep böyleydim. <laughs> Her yaz o ıstakoza dönüşürdüm ben. Şimdi gelelim sohbete. Ben çok uzun zamandır kitap videosu paylaşmıyorum biliyorsunuz. Eskiden paylaştığım videoları bilenler, eskiden beri beni izleyenler var mı şu an bilmiyorum. Onlar bilirler. Bayağı bir kitap videosu paylaşırdım. Çünkü çok okuyordum. Çok güzel okuyordum. Melodi'nin doğumundan sonra hayatımda değişen şeylerden bir tanesi de hem kitap okuyacak fırsat bulamadım. Bulduğum fırsatta da sadece ebeveynlikle ilgili kitaplar okudum. En son onları okudum yani. Oysa ki kitaplar benim için sadece okunacak bir şey değil. Bir kaçış alanı. Bazen bir terapi, bazen sessiz kalıp seni dinleyen bir arkadaş. Yani kitaplar çok değerli açıkçası benim için. Umarım herkes için öyledir. Yakın zamanda bir video çekmek istiyorum. Hem kendi okumayı düşündüğüm kitaplarla ilgili hem de Melodi'nin kitaplarıyla ilgili açıkçası. Melodi'nin bayağı güzel bir kütüphanesi var ve sürekli alıyorum kitap ona da. Sürekli, yani bir de şöyle bir şey var. Melodi'nin doğumundan sonra değişen şey, ben ebeveynlik kitapları okuyorum ve çocuk kitapları okuyorum Melodi'ye. Ama çok güzel kitaplar var ya. Bayılıyorum Melodi'nin kitaplarına gerçekten. Neyse işte şimdi böyle bir video çekmek istiyorum. Hem onun kitaplarını anlatırım hem kendi okumak istediğim kitapları anlatırım diye. Belki ikisini ikiye ayrı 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 kitaplar, videolar şeklinde yaparım, bilmiyorum şimdi.
Tam karar veremedim ona. Ama önemli olan bu video benim için bir hatırlatma olacak açıkçası. Ne olursa olsun kitaplarla bağımızı çünkü kopartmamamız lazım. Özellikle bu kadar hızlı akan, dijitalleşen, dikkat dağıtan bir dönemde olduğumuz için kitaplardan kesinlikle kopmamamız gerekiyor. Benim seçtiğim kitaplar genelde böyle ruh halime göre değişiyor. Bazen böyle çok romantik kitapları okumayı da seviyorum. Bazen tokat gibi cümleleri olan kitapları da okumayı seviyorum. En son okuduğum kitabın adını asla hatırlamıyorum şu an. Bu ebeveynlik kitapları hariç kendim için okuduğum kitaplardan en son hangisini okuduğumu gerçekten hatırlamıyorum. Ama şeyi çok özlüyorum mesela. Kitapta böyle bir cümle okursun ve o seni çok etkiler ya. Bazen böyle şey olur, o cümle uzun süredir içinde bastırdığın bir duyguyu ortaya çıkartır. O olayı çok seviyorum gerçekten kitap okurken. Bir de kitap okumayla ilgili özlediğim şeylerden bir tanesi tabii ki kahveyle birlikte kitap okumak. Kahve içerek böyle oturup böyle dışarıdan güneş gelsin, vursun ya da işte hava soğuk olsun, hafif böyle camı yukarıdan açayım ve işte o serinlikte o kitabı okuyayım, elimde yine kahveyle. <laughs> O sakinlikte kitap okumayı çok özlüyorum açıkçası ve bundan sonra 10 dakikayla bile başlasam gerçekten tekrardan kitap okumaya başlamak istiyorum. Çünkü çok uzak kaldım ve o dünyayı çok özlüyorum. Melodi'ye de özellikle çok fazla kitap almamın ve ona her gün bayağı bir kitap okumamın, yani günde en az 7-8 tane değişik kitap okuyoruz biz Melodi ile. Bunu yapmamın sebebi de kitap okurken Melodi ile aramda çok güçlü bir bağ kuruyor olma. Her sayfa sanki aramızda bir ritüel gibi oluyor. Ve anneyle bebeği ya da babayla bebeği çok güzel yakınlaştıran bir şey kitap okuma ritüeli kesinlikle. Yani bunu yapmıyorsanız eğer yapmanızı öneriyorum size. Kitap okuyunca kendime dönüyorum, kendime iyi geliyorum. Bunu biliyorum ve Melodi'ye de kitap okumayı sevmeyi aşılamak istiyorum. Bu yüzden çok önemli benim için ona kitap alıyor olmak, onunla birlikte kitap okuyor olmak çok değerli bir şey. Ben istiyorum ki bu duyguyu kaybetmeyelim. Hepimiz hayatımızda, hayatın içerisinde yoruluyoruz sonuçta. Böyle bir savruluyoruz. Ama kitap okuyunca sanki bir o zaman yavaşlıyor gibi. Yani kitap severler beni çok iyi anlayacaklardır eminim. Sanki o böyle yavaş yavaş sayfaları çevirip onu okurken dünya daha katlanılabilir bir hale geliyor. Yakın zamanda bu yüzden tekrardan kitap içeriklerime dönmek istiyorum. İnşallah bu sözümü tutarım. Ve hatta belki birlikte bir okuma planı oluştururuz. Birlikte bir okuma rutini başlatırız hep birlikte. Ne dersiniz? Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum bununla alakalı. Yorumlarda bana kitap önerisinde bulunursanız çok çok sevinirim gerçekten. Çünkü kitap önerileri benim için böyle sevgiyle verilen küçük hediyeler gibi.
Çok güzel bir şey ve ben o hediyeleri çok seviyorum. O yüzden aşağıda yorumlara kitap önerilerinizi bekliyorum. 3 tane kabağım var böyle. Hazır enerjim varken yarının yemeğini yapayım. Kendi yemeğimi daha doğrusu. Böyle böyle küp küp doğrayıp sonra çok azıcık bir zeytinyağı gezdireceğim üstüne ve air fryer'da pişireceğim. Minicik minicik. Yarın da bunları yerim diyorum. Belki yarın yapmaya üşenirim. Kabak da çok çabuk bozuluyor dolapta. O yüzden dedim ki şimdi yapayım, hazır enerjim var. Bence çok mantıklı bir davranış oldu bu. Yarının yemeğini hazırlarsam yarın da acıktığımda kaçamağa yönelmemiş olurum. Bu güzel bir şey oluyor, taktik oluyor. Yemeğiniz hazırsa çok acıktığınızda hemen alıp yiyebiliyorsunuz. Ama yemeğiniz o sırada hazır değilse eğer bu sefer ay ne olacak ya, dur şuradan ağzıma şunu atayım, şunu atayım falan deyince hop bir bakıyorsunuz kaçamak olmuş bir sürü. Yani yaptığınız diyet boşa gidiyor. Şu tipime bakın ya, kıpkırmızı oldum. Şimdi biraz zeytinyağı. Biraz. Şöyle karıştırayım güzelce. Sonra da air fryer'a atacağım bunu. Güzel güzel pişsin. Arada sırada şöyle sallaya sallaya pişireceğim. Sonra da yarın bir güzel yiyeceğim. Okey, koyalım. Buradayız. Çok susadım. Bir de yandım ya bayağı bir, o yüzden bol bol su içeyim bence. Aa, güneşe bakın. Çok güneş var ve yanaklarım <laughs> elma gibi parlıyor. Saat 19.47. Yine gecikecek video. Of. Neyse. Bitiriyorum videoyu. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve aşağı yorum yazmayı unutmayın.